Hamburg Belediyesi'nin karla mücadelesi sosyal medyada gündem oldu. Hem de alay konusu olarak. Almanya gibi sanayi devi bir ülkede çekilen görüntüler izleyenleri şaşkına çevirdi. Koskoca Hamburg Belediyesi'nin yolları açmak için smart model minicik bir araçla kar küremeye çalıştığı anlar kameralara yansıdı. Araç, bırakın yolu açmayı, kısa sürede kara saplandı ve kendi kendine bile ilerleyemedi. Vatandaşlar haklı olarak tepki gösteriyor. Ödediğimiz vergiler nerede? Belediyeler neden hazırlıksız yakalanıyor? Soruları sosyal medyada sıkça dile getiriliyor. Almanya genelinde benzer görüntüler paylaşılırken Hamburg'daki bu sahne bardağı taşıran son damla oldu. Karla mücadele gibi her yıl yaşanan bir durum karşısında bu kadar yetersiz ekipman kullanılması belediyelerin planlama ve önceliklerini sorgulatıyor. Bir yanda milyarlarca euroluk dış yardımlar, diğer yanda kışın ortasında yollarda kalan vatandaşlar. Hamburg'da kara saplanan smart kar küreme aracı birçok kişiye göre Almanya'nın geldiği noktayı özetliyor. Vatandaşa hizmette sınıfta kalan bu görüntüler bize gelince neden hep bahane tepkisini daha da büyütüyor. Bu videoda tam olarak bunu gösteriyor.